Yapay zeka son birkaç yılda çok hızlı bir şekilde gelişti ve gelişmeye de devam ediyor. Her ay yüzlerce yapay zeka aracı biz insanların iş yükünü hafifletmek için ortaya çıkartılıyor. Bundan yaklaşık iki yıl öncesine kadar birçoğumuz yapay zekanın mesleklerimizi elimizden alabilecek kabiliyette olmasına olanak vermezken bugünlerde birçok mesleğin yapay zeka tarafından tehdit edildiğini duyuyor ve konuşuyoruz. Otopilot hem kara araçları hem de uçaklar için oldukça sık duyulan bir kavram oldu. Peki yapay zekanın bu denli geliştiği ve gelişmeye de devam ettiği bu çağda pilotluk mesleği de tehlikede mi? Diğer taraftan bir savaş pilotu hava savunma sistemleri tarafından atılan bir füzeden kaçma kabiliyeti ile saniyede binlerce veriyi işleyebilen yapay zekadan daha mı etkili olacak? Gelin bu konuyu bir konuşalım. Son yıllarda popüler olan yapay zeka hayatımızda aslında yeni girmiş bir araç değil. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında makineler düşünebilir mi sorusu ile hayatımıza girmiştir. Yapay zeka kelimesi ise ilk kez bir konferansta bin dokuz yüz elli altı yılında kullanılmıştır. Ve aradan geçen yaklaşık yetmiş beş yıllık serüvende inanılmaz işler ortaya koyabilecek seviyeye gelmiştir. Günlük hayatımızda o kadar çok kullanılan fakat artık sıradan bir olay olan yapay zeka neredeyse herkesin gün içinde karşılaştığı veya kullandığı araçların içinde. Kendi kendine giden araçlar, otomatik park sistemleri, günümüzde birçok araçta kullanılmaya başlanan şerit takip sistemleri, yolcu uçaklarında bulunan otopilotlar, savaş uçaklarında yüksek G kuvvetine maruz kalıp bayılan pilotların hayatta kalmasını sağlayan ve uçağı stabilize eden sistemler ve niceleri. Şu ana kadar saydığımız tüm yapay zeka araçları kullanıcısının mesleğini elinden almak için geliştirilmedi. Tam tersine kullanıcısının işlerini kolaylaştırmak için geliştirilen yapay zeka araçlarıydı. Yorumlama, düşünme, senaryo oluşturma ve duygu katma gibi özellikleri yeni kazanan ve hala amatörce yapan yapay zeka bu amatörlüğüne rağmen çoğu kez bir ressamdan daha yaratıcı, bir yazılımcıdan daha hızlı kod yazabilen, hiç durmadan çalışabilen, kendini her yönde geliştirebilen, gündemi takip eden ve bunu iş akışına entegrasyonunu sağlayabilen ve en önemlisi ise maliyetinin az olması nedeniyle belki bugün değil ama ileride birçok kişiyi mesleksiz bırakabilir. Peki pilotlar için bu durum ne düzeyde? İlk olarak yolcu uçaklarını kullanan pilotlar, ikinci olarak savaş uçaklarını kullanan pilotlar, Üçüncü olarak insansız hava araçlarının arka planında yer alan pilotlar. İlk olarak yolcu uçağında pilotluk mesleğini yapanlar için durum o kadar da kötü değil. Aktif olarak otopilot bulunurken büyük yolcu uçaklarında genellikle iki tane tecrübeli pilota yer verilir. Yapay zekanın oldukça ilerlediğini ve uçağın kalkışından inişine kadar sorunsuzca bir şekilde yapay zeka tarafından idare edilen, gerektiğinde de hava koşullarına göre yeni rota belirleme kabiliyeti kazandığını varsaydığımız durumda bile muhtemelen günümüzdeki gibi hala en az iki pilota daha yer verilecektir. İlk senaryoda yapay zeka sisteminin devreden çıkması sonucu bir pilotun uçağın kontrolünü eline alması sonucu en az bir pilota ihtiyaç duyulacaktır. İkinci senaryoda ise yapay zeka sistemlerinin devre dışı olduğu ve bir pilotun ise rahatsızlık geçirdiği durum için toplamda iki pilota ihtiyaç duyulacaktır. Yani yakın gelecekte yolcu uçağı pilotları yapay zekadan etkilenmeden mesleklerini yapmaya devam edecekleri anlamına gelir. İkinci olarak savaş uçağı pilotları için durum oldukça farklıdır. Dünya genelinde birçok devlet ve firma insansız hava araçlarına yöneldiğini göz önünde bulundurursak uzak gelecekte savaş uçağı pilotları konsol pilotluğu yapacak gibi duruyor. Hatta bu pilotluğu da yakın zamanda yapay zekaya devredebilirler. Bunun sebebi ise bir insansız savaş uçağını otonom ile yapay zeka sistemlerinin kullandığını düşünelim. Savaş uçağı görev sırasında üzerine gelen füzelerden normal bir pilota göre hasar almadan kaçma ihtimali muhtemelen daha yüksek olacaktır. Evet, yapay zeka birçok insanı mesleksiz bırakabilecek kabiliyete sahip olsa da kendisinin bir zayıf noktası olacaktır. Yapay zeka yazılımlarının eline geçen bu araçlar siber anlamda oldukça büyük bir risk taşımaktadır. Üzerinde pilot olmayan bir araç siber bir saldırı ile etkisiz bırakılabilir ve hatta sistemi ele geçirenler tarafından kullanılabilir. Söylediğimiz bu güvenlik açığı oldukça zor olsa da en ufak ihtimaller konuşulmalıdır. Peki sizce yapay zeka gelecek yıllarda sizlerin işini elinizden alabileceğini düşünüyor musunuz?